Osman topu.
Evet, futbola giden yoldayız. Bu Burak her hafta sonu sabah onda futbola gidiyor böyle.
Dalonu ya. Bir.
Bu da kardeşi Yavuz. Yavuz da ona eşlik ediyor değil mi Yavuz?
Hayır.
Abine eşlik mi ediyorsun?
Hayır.
Nasıl hayır? Yani abinle beraber futbola mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam, ona eşlik ediyorsun değil mi? Ama
Ve her zaman onunla tosum, tosuma sırası geldiğinde.
he, iyi yapıyor. Bu, bugün kaç gol atacaksın?
Belli olmaz. İnşallah.
Yüz tane atar.
Kaç tane gol atabilirsin?
Bence üç.
Kaç tane abin gol atar bugün Yavuz?
Yüz tane.
Kaç?
Yüz tane mi?
Yüz.
Yavuz.
Yüz mü? Üç tane de bari. Evet. Burak'ın mevkisi forvet. Doğru mu?
Sağ, sol da oluyor.
Ya ya ya.
Forvet sağ sol da oluyor.
Tamam. Şimdi futbol yolculuğuna devam ediyoruz. Evden çıktık. Hazırlığımızı yaptık.
Simitimizi aldık, suyumuzu aldık.
Evet. Ey Burak, şimdi futbola doğru her hafta sonu böyle yürüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ee,
Park var burada gördüğünüz gibi.
şu an nereden geçiyorsunuz?
Parkta, Müftü Deresi.
Parkta.
Parktan geçiyorsunuz.
Soğan saattim sanırım.
Evet, bugün kaç gol atmayı düşünüyorsun?
Baba top neredeydi?
Bilmiyorum. Ya iki ya üç.
Ya iki ya üç.
Üç tane attılar tabii.
Evet Burak, şurada da güzel bir görüntü görüyoruz. Onu da çekelim. Çok güzel bir görüntü.
Hey sağlamdır atar.
Videonda kalsın diye çektim.
Sağlamdır atar.
Tamam. Evet, işte her hafta sonu böyle Burak futbola gidiyor. Değil mi?
Evet biliyorum.
Hı hı.
Evet, futbola giden yol <laughs> devam ediyor.
Ve saha gözüktü.
Evet sağ görünüyor.
Burak şimdi saha gözüktü değil mi?
Evet.
Bakın şu
Nerede sahan? Orada.
mavi beyaz olan var ya odur.
Çadır.
Evet.
O tadır işte.
Toplam kaç saat oynuyorsunuz?
Toplam bir saat.
Bir saat.
Evet.
Yarım saat antrenman. Doğru mu?
Bazen değişiyor. Bazen hemen maça da geçebiliyoruz. Bazen antrenman da yapabiliyoruz.
Bazen sade antrenman da yapabiliyorsunuz.
Bazen de yirmi dakika antrenman. kırk dakika şey.
Peki bugün kendini nasıl hissediyorsun?
Futbol. Çok iyi.
Yani
Hatta bir de dolapmıştı abi. Ha.
ne yapmıştı abi?
Dolapmıştı biz gittiğimizde.
Ee,
Oyun videolarımda ses çıkmıyor çünkü benim telefonda ekran kaydedici ayarında sıkıntı var. O yüzden
oyun videolarını da buradan hatırlatmak istedim sizin herhalde.
Yükleniyor oyunlar. Allah. Musiyetler.
Evet, sahaya baya bir yaklaştık.
Bayağı bir yaklaştı.
saha tam olarak geldik.
Evet, bakalım şurası hafta sonları futbola giden yoldaki saha. Abini destekliyor musun?
Deşetler.
Hangi takımlısın sen?
Sarı sarı.
En sevdiğin oyuncu hangisi? Icardi. Yap bakayım hareketini.
Yavuz, Icardi'nin
Bir daha yap, bir daha yap. Hayır hayır, kameraya doğru yap. Icardi. Bak horoz Yavuz, horoz. Koş horozun peşinden.
Parası bak.
Koş koş horozun peşinden. Koş bakayım. Evet, futbola giden yolda böyle enteresan görüntülerle de karşılaşabiliyoruz.
Ne burası?
Deniz horozu.
şurada keçiler var.
Allah toprak da var doğru söylüyorsun.
Her zamanki gibi.
Pantolonlar.
Evet.
Burası keçilerin alanı.
Evet.
Keçileri gösterir misin?
Keçilerimiz orada. Evet, saha girişimiz burası.
Baba. Ben istediğimde onlara yemek
Cristiano Ronaldo ile Messi karşılıyor.
Evet.
yapmaya
Ve bu kısmı da bitiriyoruz.
Bir tane böyle diyor ya, bak sen paşama. Ne bakıyorsun lan? Hadi.
Ben de tosunlar.
He, elli kilo kurma gel.
Evet, böyle sıraya giriyor Burak.
Kurma gel.
Yavuz abinle mi koşacaksın? Abinle mi koşacaksın? Tamam, hadi.
Seni
Bıraktı.
Burak, ısınma hareketleri mi yapacaksın?
Şimdi koşacağız.
Isınma koşusu. Muhammed nasılsın Muhammed, iyi misin?
Hadi. Başlasanıza.
Ağır tempo.
Lan nereye? Hadi hadi. Koşsanıza. Hoca koştuğumuzu sanıyor sabahtandır yemin.
Selamlar.
Evet, böyle antrenman yapıyorlar. Hocaları. Burak.
Baba iyi. Baba. Yeter ver ben tutayım. Baba yeter ver ben tutayım.
Abin nerede lan? Hah.
Yeter ver tutayım mı? Baba ben tutacağım. Baba geçen kırmızılardaydı abi. Ha. Baba ver artık.
Baba. Ben çekeyim, ben biraz da ben çekeyim.
Tamam.
Ver biraz da ben çekeyim. Baba. Ver biraz da ben çekeyim ben. Ver biraz da ben çekeyim baba.
Evet, Burak'ın futbolu bitti mi Burak? Yavuz? Bitti mi?
Bitti.
Tamam hadi yürüyün eve.
Bir daha çekeyim.
Gidin yürüyün böyle arkanızdan çıkın.
Baba bir daha bir daha.
Evet, bu da Burak'ın hocası. Merhaba hocam.
Merhaba. Toprak derken yer toprağı mı?
Burak'ın hocası dedim.
Ha, Burak'ın hocası, yanlış anladım.
Evet.
Yaşlılık işte, idare et.
<laughs>
Sen de geze geze ben de yaşlandım.
Valla ben de yaşlandım hocam. Burak'ın kanalı var, buraya atacağım.
Burak'ın kanalı var.
Hmm.
Twitch kanalı mı?
YouTube, yok, YouTube kanalı.
Futbol kanalı mı? YouTube kanalı.
<laughs> YouTube kanalı.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz hocam.
Görüşürüz.